Tavşanlı bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Çok değerli hocaların rahlesinde yetiştim. Minnetle anıyorum. Öğretmen gibi öğretmendiler. Çok feyizli, çok zevkli bir üniversite tahsili yaptım. Güzel bir çocukluk yaşadım. Sokaklar bizimdi. Özledim, özledim. Yolunu bilemedim, bulamadım diyeyim. Gündüz kandiline hazırlamayan gece karanlığa razı demektir diyor. Öğretmenlik insanı bir ömür boyu mesut edecek bir meslektir. Söz tohumdur, muhakkak filizlenir. Okumadan olmaz. İleri yaşlarda kitaplar en büyük tesellim oluyor. Artık takdir dinleyenlerin.
Merhaba, bugün Güzel İşler, Güzel İnsanlar bölümünde çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Esma Börek Canıaz hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle birlikte olmaktan ben e, şeref duydum açıkçası. Böyle bir konuğu ağırlamak isterdim uzun zamandır. Nihayet hocamız da müsait oldu. Tavşanlı'da şu anda ve e, karşımızda. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hocam ben çok lafı uzatmadan sözü size bırakalım. E, sizi tanıyalım, sizi dinleyelim lütfen.
Hay hay. Tavşanlı bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Fevzi Paşa İlkokulu'ndan sonra Tavşanlı Ortaokulu'na devam ettim. O yıllarda ortaokulumuzda iyi bir kadro görev yapıyordu. Okul müdürümüz Bilal Nizamoğlu, müdür yardımcımız Fethi Akuz, matematik öğretmenimiz Bahire Ardıç, Türkçe öğretmenimiz Bediye Erdem, fen bilgisi öğretmenimiz Zişan Erdem. Rahmetle, minnetle anıyorum. Öğretmen gibi öğretmendiler. Ortaokuldan sonra merhum Mesut Zeytinoğlu bursuyla İstanbul Kandilli Kız Lisesi'ne gittim. Üniversite giriş sınavında Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü kazandım. Dönemin ilk derslerinde Yeni Türk Edebiyatı hocamız Mehmet Kaplan Bey bana bir ödev verdi. Yahya Kemal'in şiirlerinde hareket unsurunu araştırınız dediler. Kendi gök kubbemizi aldım ama ödevle ilgili bir satır yazamıyorum. Her gün okula giderken Yahya Kemal Enstitüsü'nün önünden geçiyordum. Burada bana yol gösterecek bir Hocayla karşılaşırım diye düşündüm. Kapıyı vurdum, anlattım. Hoca içeride, sorabilirsiniz dediler. Hoca Nihat Sami Banarlı beyefendiydi. Büyük bir nezaketle kabul ettiler. Belki iki saat konuyu anlattılar. Her hafta Salı Cuma günleri enstitüde olduklarını, sorularımı beklediklerini söylediler. Üniversite tahsilim boyunca enstitüye devam ettim. Her konuda aklımıza takılan soruları hocaya soruyorduk. Nihat Sami Hoca öğrenmek isteyen herkesin hocasıydı. Üniversite yılları boyunca bu ziyaretlerimiz devam etti. Fakülte derslerim kadar bu sohbetlerden de faydalandım. bin dokuz yüz altmış altı yaz döneminde üniversiteden mezun oldum. Çok feyizli, çok zevkli bir üniversite tahsili yaptım. Hocalarımın her biri kendi alanlarının dünya çapında otoriteleriydi. Ben üniversiteyi bitirdiğim yıl Tavşanlı Atatürk Lisesi açıldı. Lisemizde otuz beş yıl çalıştım. İdari kademelerde görev yaptım. bin dokuz yüz seksen yedide önce Tavşanlı'dan, sonra Kütahya'dan, daha sonra Türkiye'nin her vilayetinde seçilerek gelen öğretmenlerin tabi oldukları bir mülakatla Türkiye'den yılın öğretmeni seçildim. Bakanlık bizi Ankara'da, İstanbul'da misafir etti. Çok güzel ağırlandık. iki bin yılına kadar lisemizde çalıştım. iki bin yılında otuz altı yıllık bir hizmetten sonra emekli oldum. O sene yeni açılan Tavşanlı Yıldız İlköğretim Okulu'nda göreve başladım. Kurumun lise bölümü açılınca lise müdürlüğüne getirildim. iki bin altı iki bin yedi ders yılı sonunda lisemiz öğrenci azlığından kapatıldı. Yıllarca çok severek çalıştığım mesleğimden emekliye ayrıldım. Öğretmenlik gerçekten insanı mesut eden bir meslektir. elli yıl gerçekten aşkla, şevkle çalıştım. Türkçe edebiyat derslerinin amacı Türkçeyi öğretmektir. Türkçe nasıl öğrenilir? Dilin ustalarına özenerek, onları örnek alarak, onları taklit ederek öğrenilir. Yaşa Seviyeye uygun eserler listesi iyi bir rehber olabilir. Okumadan olmaz. Okumayan düşünemez denilmiştir. Okuduklarımızı birlikte değerlendirdiğimiz bir arkadaş grubu faydalanma nispetini artırır. Derse hazırlık öğretmenlikte çok önemlidir. Ders çok ciddi bir hazırlık ister. Ciddi bir hazırlıkla koridorda yürüyüşünüz bile farklıdır. Öğrencilerimize şiir defteri tutmalarını da tavsiye edeceğim. Bu şiirler duymasını, düşünmesini öğretecektir. Ruhun gıdası bu şiirlerdir. Nazari bilgiler zamanla unutulur. Bu şiirler bizi ömür boyu besler. Duymasını, düşünmesini bize bu şiirler öğretecektir. Öğrencilerimizde kelimeye karşı bir hassasiyet uyandırmalıyız. Her kelime bir anten. Lügatlar kültürlü insanların en yakın arkadaşlarıdır. Bildiğiniz her kelime, tek kelime bile sizi bulunduğunuz ortamda farklı bir şeref, haysiyet, prestij sahibi yapar. Karşılaştığımız hiçbir yabancı kelimeyi atlamamalı, mutlaka kendimize kazanmalıyız. Dile hakim olmak nasıl mümkün olur? Zengin bir lügat sahibi olmakla. Çeşitli yapılarda cümleler kurma becerisi kazanmakla mümkün olur. Bunu bize kitaplar öğretecektir. Herhalde gelişen imkanlara rağmen kitap dokunulmazlığını koruyor. Gençlere kitabı sevdirmeli, kitapla dost kılmalıyız.
Hocam ağzınıza sağlık. Benim soracağım pek çok soruyu siz en başta güzelce aktardınız bize. Bu arada konuşurken de hata yapar mıyım diye çok çekiniyorum sizinle konuşurken özellikle.
Estağfurullah.
Pek çok öğrenciniz oldu hocam. Hocam diyerek, öğretmenim diyerek gelenler size şimdi ne hissettiriyor?
İftihar hissettiriyor.
Değil mi isterseniz?
Onların yetişmesine katkı sağlamış olmak benim için iftihar vesilesi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok güzel kişilikle karşıma çıkıyorlar.
Hı hı.
Hakikaten bir ömrün meyvesi onlar.
Evet. En büyük hazineniz onlar, öyle değil mi? Geriye bıraktığınız.
Aynen.
Hocam ben e, bu tür programda, bu program içeriğinde daha çok karşıma gelen konuklar, değerli konuklara çocukluklarını soruyorum. Yaşadıkları yerde nasıl bir çocukluk geçirdiler? Çünkü sizi siz yapan derinde bir çocukluğunuz var. Hatırladığınız şeyler var mı çocukluğunuzdan? Bize neler aktarmak istersiniz?
Çok güzel bir çocukluk yaşadım. Tavşanlı bu bin dokuz yüz ellili yıllarda bu hareketlilik yok. Sokaklar bizimdi. Hakikaten bütün gün boyunca sokaklarda oynayarak, hayatı oralarda yaşayarak öğrendik.
Şimdiki çocuklar sokakları öğrenmeden büyüyorlar gibi geliyor bana hocam. Bunun eksi tarafları ne olabilir?
Soyut bir alemde büyüyorlar.
Aa, evet.
Evet, e, hayatın canlılığından habersiz oluyorlar.
Hı. Bu da onların gelişimini kötü etkileyecek zannederim.
Mutlaka, mutlaka hayatı tanımıyorlar.
Hı. Girişte öğretmenlerinizin isimlerini saydınız tek tek. Bu çok değerli bir şey. Onlara dair neler söylemek istersiniz bize? Nasıl bir öğretmendiler ki sizin gibi bir kişiyi yetiştirdiler?
Hakikaten her biri abide insanlardı. Matematik öğretmenimiz Bahire Ardıç Hanım hem çok sever hem çok sayardık.
Hı?
Bir gün dersten çıktık, anlayamamışım anlatılan problemi.
Hı.
Hocamın arkasından koştum. Defter elimde, hocam bu nasıl oldu diye sordum. Hoca pencere kenarında deftere yazarak bana bir defa daha anlattılar. Çok memnun oldum.
Hı.
Her zaman kafana takılan soruyu bana sor dediler. Benim önümü açmıştır hocam.
Sizin döneminiz insanların hani çokça okuyabileceği ortamların olmadığı dönemler. Siz nasıl karar verdiniz? Aileniz hani kız çocuklarının çok da okumadığı dönemlerdi. Özellikle ortaokul ve liseye.
Babam aydın fikirli bir insandı.
Hı hı.
İstanbul'da okumuş ortaokulu.
Aa, babanız. Hı hı.
Bizim tahsilimize çok özenmiştir.
Hı hı.
Ee, babamın rehberliğiyle biz tahsilli yaptık diyeceğim.
Evet. O dönem için çok muhteşem bir şey.
Evet, evet, evet.
Ee,
Kız çocuklarını okutmak orada o yıllarda herkese vergi değildi.
hı hı. Evet, evet.
Sadece ben değil, benden Küçük kardeşlerim de, benim küçüğüm hukukçudur.
Aa, ne güzel.
Onun küçüğü diş doktorudur.
Hı.
Biz kızlar hep yüksek tahsil yaptık.
Ha, çok hoş bir şey o dönem için özellikle.
Evet, evet, evet.
Hocam e, liseden itibaren İstanbul'da eğitim gördünüz. Üniversite hayatınız da öyle.
Ee, İstanbul'da.
Fakat öğretmenlik hayatınız hep Tavşanlı'da geçti. Özlemediniz mi İstanbul'u?
Özledim, özledim. Daha çok fakülteye intisap etmeyi özledim.
Hmm.
Fakat yolunu bilemedim, bulamadım diyeyim.
Üniversitede öğretim görevlisi olmayı istiyordunuz.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Bir türlü nasip olmamış.
Olmadı, olmadı.
Hı. Hocam siz e, çok uzun yıllar öğretmenlik yaptınız. Şimdi çok basit kalacak ama öyle sormak istiyorum. Sizin görün, gördüğünüz yerden görmek istiyorum. Öğretmen ne demek aslında sizin dünyanızda?
Çocuğun herhalde hedefindeki insan olabilmeli öğretmen. Çocuğun bütün özlemlerine cevap verebilmeli.
Hı hı. Bu çok geniş bir alan.
Her açıdan, her açıdan.
Evet. Siz kendinizi nasıl bir öğretmen olarak tanımlarsınız hocam? Öğrencilerle ilişkiniz?
Çok severek çalıştım. Derslerime çok ciddi bir hazırlıkla girmişimdir. Kitaplarım kadar defterlerim vardır.
Aa.
Ders notlarımı hep yazarak o defterlerle sınıfa girmişimdir.
Hı. Çok iyi hazırlığı bütün konuşmalarınızda vurguluyorsunuz.
Çok, çok iyi bir hazırlık ister dersler.
Bu öğrencinize olan saygınızla alakalı anladığım kadarıyla.
Gayet tabii, gayet tabii.
Hı.
Dersin hakkını verme.
Hocam pek de hoş olmayan bir şeye gireceğim şimdi. Öğretmen aynı zamanda elbette geçimini de sağlayan kişidir. Sizin döneminizde maaşlar da düşüktü. Maaşlarınızın düşük olması sizin azminizi kıran bir şey miydi? Bugünkü öğretmenlere ibret olması için de soruyorum özellikle.
Bu maaşlarla ben pek çok kitap da alabiliyordum.
Ne güzel. Hı
Evet. O yetersiz dediğiniz maaşlarla çok zengin bir kütüphaneye sahip oldum.
hı.
Belki geç evlendim, evin sorumluluğu yoktu üzerimde.
Hı hı. Hı hı.
E, şikayet edenler ev gailesi yaşayanlardır. Ben hissetmedim diyeyim.
Hı hı.
Burada ailemin yanındaydım.
Evet.
Benim imkanlarım daha farklıydı.
Hı hı. O yüzden evet.
Rahat alabildim istediğim kitapları.
Hı. Öğretmenliğe odaklanmışsınız hep anladığım kadarıyla.
Aynen öyle oldu.
Hı.
Aynen öyle oldu.
Hocam e, konuşmanızın bir bölümünde biraz geçti fakat ben öğrencilere de sizin tavsiyelerinizi duymak isterim.
Hep aynı şeyi söylüyorum. Gündüz kandilini hazırlamayan gece karanlığa razı demektir diyor Cenap Şahabettin.
Herhalde bu yıllar ne kadar iyi değerlenirse yarın çocuklar o kadar rahat edeceklerdir. O çok güzel bir formüldür. Çocuk itaati bilecek, sorumluluklarını bilecek. Başka bir yol yok. Kendisine söylenenleri yapmaya hazır olacak.
Özgür ruhlu olsun diyorlar bir yandan.
Ee, evet, e, artık takdir dinleyenlerin, takdir dinleyenler, takdir dinleyenlerin çocuk hayatı bilmiyor, düşmedi, kalkmadı, ona rehberlik edecek anne babadır.
Siz itaat diyorsunuz. Evet. Ben sizin tarafınızda olduğumu beyan etmek isterim. Evet. Hı hı. Hı hı.
Eğer bu konuda ihmaller varsa cezası ağır ödeniyor.
Hı hı. E, yeni teknolojiler konusunda öğrencilerin, öğretmenlerin, hatta çok daha e, ileri yaştakilerin de sorunları oluştuğunu görüyorum. E, ömürlerini çalmaya başladı yeni teknoloji. Siz de e, cep telefonu kullanıyorsunuz, akıllı cep telefonu. Öğrenciler, öğretmenler, e, birçok kişi kullanıyor ve hayatlarını kötüye doğru götürüyor benim gözlemim. Siz ne gözlemliyorsunuz? Siz de kullanıyorsunuz. Ne tavsiye edersiniz?
Herhalde ölçülü kullanmak lazım, yerinde zamanında kullanmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Cep telefonunun esiri olmamak lazım. Bunu çocuk bilemez, bunu çocuk takdir edemez. Bunu ebeveyn tayin edecek. Gerekirse zor kullanacak. O vakte çocuk riayet edecek.
Hocam, e, öğretmenlerle ilgili de tavsiyeleriniz vardı. Ben biraz daha genişletmek istiyorum. E, belki incitici eleştiri değil ama e, şimdiki öğretmenlerle ilgili eleştirileriniz var mı? Ve e, yeni öğretmenlere özellikle atamalarını bekliyorlar. Neler tavsiye edersiniz?
Ben genç öğretmenleri tebrik ediyorum. Çok güzel bir meslekleri var. Öğretmenlik insanı bir ömür boyu mesut edecek bir meslektir. Kıymetini bilsinler.
Evet.
Kıymetini bilsinler.
Hocam, öğretmenlik hayatınızda e, şunu yapamadım dediğiniz ve sizi üzen şeyler oldu mu?
Ben çok iyi müdürlerle çalıştım. Çok güzel kadroların içinde görev aldım. Arkadaşlarım öğretmen gibi öğretmendiler. Aslan Ergüç Bey'i tanımışsınızdır.
Hı hı. Evet.
on yedi yıl ben Aslan Ergüç Bey'le çalıştım. Öğretmenliğe aşık bir insan. Çok istifade etmişimdir kendisinden. Önümde örnektir Aslan Ergüç Bey. Şu anda Milli Eğitim'de görev yapan aynı nitelikte pek çok öğretmen var.
Siz umutla bakıyorsunuz.
Sınıf, evet, sınıf insanı yönlendirir, biçimlendirir.
Hı. Hocam, e, öğrencilerinizle ilgili e, pek çok şey yaşamışsınızdır muhakkak. Gelir gelmez zaten burada hocam diyenlerle karşılaşıyoruz. Her yerde karşılaşıyorsunuz.
Öğrencilerinizin e, başarıları ile ilgili hatıralarınız var mıdır? Böyle birden sorunca <laughs> hemen akla gelmiyor, evet.
Evet, evet, çok iyi yerlerde, çok güzel mevkilerde görev yapan öğrencilerim var.
Hı hı.
Onlarla övünüyorum. Yetişmelerinde katkı sağlamış olmak benim için de iftihar vesilesi oluyor. Mevlana diyor ki söz tohumdur, muhakkak filizlenir. Yani ben görüyorum söylenilen sözler ziyan olmamış, filizleniyor çocukların kalbinde.
Hocam şimdi neler yapıyorsunuz? Çok özel bir soru ama gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Şimdi neler yapıyorum? Hayatın son yılları hastalıklarla,
Allah güzel ve uzun bir ömür versin.
amin inşallah.
Hı.
Ben e, şimdi Eskişehir'de ikamet ediyorum.
Evet.
Neden? Tedavi amaçlı doktorum orada.
Hı hı.
Bu kaçınılmaz bir akıbet.
Elbette, evet.
E, yaşım bir hayli ilerledi.
Hepimiz için.
Bu ileri yaşlarda kitaplar en büyük tesellim oluyor.
Ha, ne güzel hocam.
Okumayı severim, yazmayı severim.
Devam da ediyorsunuz.
Yazmayı severim. Ee, eskiden daha muntazam yazıyordum.
Hı hı.
Şimdi ara sıra diyeyim, evet ara sıra diyeyim.
Yavaşladı biraz. Hocam e, yazıyordum muntazam deyince ben hemen şeyi merak ediyorum. Kitabınız var mı? Bir çalışmanız oldu mu hiç?
Hayır.
Hı.
Ee, herhalde e, kitap için e, hazır olmadığımı düşündüm.
Niye düşünmediniz hocam?
Daha e, hazır olmadığımı düşündüm ama mahalli gazetede yıllarca yazdım.
Çok mütevazısınız hocam. Evet, okudum onları.
Mahalli gazetelerde yıllarca yazdım.
Hı. Böyle bir
Keşke, keşke dediğiniz gibi kitap için daha önceden niyetlenip keşke o kitabı alabilseydim elime.
Hı. Hı hı. Bir plan oluştursaydınız. Hı. Nihat Sami Banarlı gibi hocalarla birlikte olunca biz bekledik açıkçası. O yüzden sordum.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hakikaten çok değerli hocaların rahlesinde yetiştim.
Hı hı. Hocam çok da sizi yormak istemiyorum. Bir yaz günü, Ağustos günü, yirmi yedi Ağustos'ta Tavşanlı Kızılay Konağı'nın bahçesinde sohbet ediyoruz hocamla. Böyle dolu dolu konuştuğumuzu düşünüyorum. Eksik kaldığını düşündüğünüz yerler var mı hocam? İlave etmek istediğiniz?
Ortam çok güzel.
Hı hı.
Hakikaten ne güzel esiyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Zevk aldım. İnşallah okuyanlara da istifade imkanı vermiş oluruz.
Dinleyenlere de, evet. İnşallah hocam. Ben çok memnun oldum gelmenizden, vakit ayırmanızdan. Çok çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de çok dar bir günde mutlaka bulunmak istedim.
Hı hı.
Ne yaptım ettim?
Hı hı.
Zaman yarattım ve buraya geldim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Hakikaten Dar bir gündü, bekliyorlar beni şimdi.
Hı hı. Evet, evet.
E, sizinle görevimizi tamamladıktan sonra ben müsaade rica edeyim.
Evet. Hocam Allah güzel, bereketli bir ömür versin sağlıkla inşallah.
Hepimize, hepimize, hepimize inşallah.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.